Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Ve arkadaşlar size şunu diyeceğim. Bilgisayardan yakın bir zamanda video çekebilir miyim onu bilmiyorum. Çünkü mikrofon aldık. Tamam, arkadaşlarımla konuşurken ses geliyor. Ama video çekerken gelmiyor ses. O yüzden bir de kulaklıkla deneyeceğim. Ama kulaklık almak için zaman var yani. Daha zaman var kulaklık almak için. Ve arkadaşlar size şunu demek istiyorum. Yakın bir zamanda isterseniz isterseniz şey yapabilirim. Böyle canlı yayın. İsterseniz canlı yayın yapalım. Ay kapandı telefon ya. Bir an kapandı. Konuşurken başka bir yere baktım da. Şöyle telefon ışığını birazcık şöyle arttıralım. Play dedik. My World dedik. Ve arkadaşlar dün video çektim ama gönderemedim. Çünkü video yarısı da video yarıda kaldı, yemek yedim. Evet arkadaşlar, hadi hadi Minecraft'a girsin değil mi bu? Ya Minecraft'a gir. Girsene, hadi gir. Hadi girsin. Evet arkadaşlar. Hadi girsin değil mi bu? Minecraft'ta. Girmiş. Yahu. Ben de zamanımı böyle değerlendireyim diye böyle bir tane oyunun güncellemeleri var. O güncellemelere bakıyordum da bilgisayardan. Evet arkadaşlar. Dışarısı çok tehlikeli. Tehlikeli, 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 tehlikeli. Evet arkadaşlar. Acıkmış benim karakter. Eve girmem lazım. Olamaz. Neden bunlara basıyorum? Hayır, olamaz. Hmm, bu olmuş, tamam. Bu et olmuş. Arkadaşlar bu bölümde et pişireceğiz. <laughs> Yavrularım, yemek hazır. Yemek hazır diyeceğiz.
Şöyle en azından çok olan bir şey vurayım mı? Bu, bu birazcık oyalar burayı. Ben de o sırada şöyle envanterimi düzenleyeyim. Hmm. Halıya ihtiyacım şu an yok. Yünlere ihtiyacım yok. Hmm. Bunu almayayım. Tamam ya, bu kadar yeter. Şuradan şu ağaçları da alalım. Oo, altmış sekiz tane oldu. Bu ağaç, bu odun önemli. Bir zamandır o odundan hiç almadım. Birazcık dışarıya gezelim şöyle. Taş kılıcımızı, şöyle tahta kılıcımızı alalım. Şöyle gezelim, hayvan öldürelim. Açlığımızı doldurmak için. Hmm, burada hayvan var mı? Seni, seninle sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar büyük bir maceraya çıktım şimdi ben. Beni öldürmeyin. Ne olur. Please. Please. Lütfen. Ne olursun. Şu yere gitmek istiyorum bir. Merak ettim şu yeri. Şu güvenli birazcık. Boğulmuşlar vardı güvenli ama en azından biraz da olsa. Nefes alamıyorum. Enderman gözüne bakmayalım. Gözüne bakarsak bizi saldırır. Çığlık atar. Kulağınız şişer. Tabii ses açık değil. Kulağımız şişmez o yüzden. Ama yine de biz bakmayalım, saldırır. Evet arkadaşlar. Bu bölüm belki Batuhan konuşur ama gelmeyecek bu bölüm yani. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi Batuhan size merhaba desin. Merhaba de Batu. Videoya girdim.
Şey Çınar, e, bizim e, bizim evin bizim elektrik bizim e, bizim bir elektrikte bir sıkıntı oldu da o, o yüzden o yüzden yapamam. O yüzden yani bir anda el, e, yani insan internet gitti, haberin olsun.
Hı, ben de şu an Minecraft videosu çekiyorum. Arkadaşlar sizi du- seni duyuyor şu an.
Tamam tamam, boş ver. Bye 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 bye, ben yemek yiyeceğim.
Tamam bay bay, sen yemeğini ye.
Evet arkadaşlar, sesini de duymuş oldunuz en azından. Yemek yiyeceği kısmı keşke olmasaydı. Bizimle sohbet ederdi değil mi arkadaşlar? O deriye ihtiyacım var. Ver lan o deriyi bana. Al. Beni böyle kolayca yenemezsin lan. Al. Telefondan oynamayı birazcık unutmuşum arkadaşlar. Beni bu kadar hızlı yenebileceğinizi sanıyordunuz. Hayır, hayır. Bana yavaşlatmayla vurdu. Hayır. Hadi vurdum onu. Ah, burada köy yokmuş, lanet olsun. Ben neden kill çekmiyorum? Ah, evet. Böyle geleyim. Lan ne oldu? Evet, tam da etler doluyormuş ha. Şöyle çocuklar, etler sandıkta, almayı unutmayın etleri. Bakın yanarlar. Evet arkadaşlar. Şimdi uyuyalım bir. Uyuyalım, doğru ya, uyuyalım. Güzel bir gündü bugün. Çok güzel uyudum. Zızdı. Zız dedim zız. Böyle bir uyudum ki Z sesi çıktı. Gel buraya. Buraya. Bile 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 bile. Hı? Hı? Lan neden buraya çukur açtın?
Gözleme yemek ister misin tatlım?
Hı.
Beğendin mi?
Evet anne, gözlemen güzel olmuş.
Ye o zaman, tamam mı? Şunu nereye koyayım?
He. Çıldırdım, bir türlü deliğe giremedim. Evet arkadaşlar. Biz şu çukuru kapatalım ya. Ben çok düzenli bir YouTuber'ımdır.
O yüzden buraları kırar, deliklere koyarım. Evet oldu. Hiç yaşanmamış gibi. Evet arkadaşlar, ne zamandır madene girmiyordum. Sen böyle konuştuysam artık. Işığımız da var zaten artık. Şöyle şunları geriye atalım. Kılıcımız yanımızda olsun. Şuraya doğru gidelim işte. Şuraya ışık koyalım. Şuraları kıralım. La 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 la. Şöyle taşları kıralım. Şöyle bu kazma kırılana kadar şu taşları kıralım. La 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 la. Şuraya da bir tane gelmiş. Onu da alalım şöyle. Şöyle devam edelim. Aha, benim eski tarzım. Eskiden hep böyle Minecraft'ta madenlere giderken böyle yapardım. Bütün elimdeki bütün maden şeylerini buraya koyardım. Yani gelen şeyleri buradan görürdüm. Hı. Heh. Kazmanın kırılmasına daha var. Bir maden bulsak da en azından günümüz şenlense. Hı? Hı? Evet arkadaşlar, bu bölüm merdivenimizi kırdım. Bunu yoruma yazarım. Bugün merdiveni kırdık diye. Aslında şu an isim zaten merdiveni kırdık. Merdiveni kırdık var şu an isimde. Ya buraya torç koyayım ben. Yani meşale. Torç meşale İngilizce. Ah. Burada demir olması lazım. Yok, burada da yok. Ben demirin kokusunu alırım. Madenlerin kokusunu alıyorum. Şu taraftan geliyorlar.
Yok. Şuralardadır. Kokusunu alıyorum şöyle aşağılarda. Ya tam tam da bitecek yerde ya. Tam da gidecek. Tam da maden bulabileceğimiz yerde. Hı, merdiven burada. Burasının düzgün taştı da ben burayı kırdım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim. Şuraya değersiz şeylerim, bazı şu an kullanmadığımız şeylerimizi şuralara koyalım. Şöyle yeni şeyimiz. Şöyle. Evet, demiri bulduk. Demiri icat ettik. Demiri, demiri. Alkış, alkış. Sana alkış Çınar, sana alkış. Yeni bir şey keşfettin. Alkış. Hmm. Şimdi şu ağaçları bir ekelim diyorum ben. Bakalım burada bu ağaç yetişecek mi? Evet arkadaşlar. Bu video hmm, bir işimiz daha var. Böyle full şey olalım bir. Full taş olalım. Şöyle taş olmayan aletleri şuralara koyalım. Şöyle full taş olacağız. Full full. Öyle bir taş olacağız ki taş adam olacağız. Şu an sadece bunlar var. Gördüğüme bak. Crafting kit kullanalım. Her neyse, ben TikTok çekmiyorum da TikTok videolarını arada bir izliyorum. Belki böyle Roblox'ta ya da Minecraft'ta bir tane bug vardır da. Şuradan hemen şöyle kılıç yerine girelim. Balta yapalım. Kazma yapalım. Sopa yapacağız değil mi arkadaşlar? Şuradan sopa yapalım. Kürek yapalım şuradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.